Bir telefon konuşması tapeleri tüm internete yayıldı arkadaşlar. Evet, orada da manidar olan birçok şey vardı. Bir bakan, İçişleri Bakanı oğlu ile arama esnasında bir görüşme yapıyor. Baba oğula soruyor. Soran baba İçişleri Bakanı, oğul da Barış Güler. Baba oğula soruyor, diyor ki oğlum evinde bir şey var mı? Hayır baba, yok diyor. Ya emin misin oğlum diyor. Eminim baba diyor. 3-5 kuruş var diyor. Biraz daha baba inanmıyor, biliyor ki 60 bin liraya kira ile oturulan evde 9 tane para kasasının içerisinde 3-5 kuruşun olmayacağını da en iyi İçişleri Bakanı Muammer Güler biliyor. Dayanamıyor, bir kere daha soruyor. Oğlum ne kadar var diye. Babacım 1,5 milyon lira var diyor. Arkadaşlar yanlış duymadınız. Eski parayla 1,5 trilyondan bahsediyor. Ama ona göre bu 3-5 kuruştan fazla değil. Evet arkadaşlar, içinde bulunduğumuz süreç böyle bir süreç. Bu sürecin hesabını soracak olan da yine bizleriz. Denizli'de aynı yolun defalarca kazıldığının en iyi şahitleri biziz. Çıkmayacak yolların bisiklet yolu haliyle getirildiğini en iyi biz görüyoruz. 4,5 kilometre yolu 1,5 yıldır yapamayan Denizli Belediyesi'ni ve AKP iktidarını en iyi biz görüyoruz. Ve buradan onlara sesleniyoruz. Diyoruz ki artık yolun sonu geldi. Merkezefendi'ye mimar eli değecek. Pamukkale'de halkın adamı olacak. Denizli'nin büyükşehrinde Arslan Başkan olacak diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar.